Ya bu sahip değil ya da bana verdiğin numaradan başka numarası var. Bugün burada Kurban Bayramı münasebetiyle Jandarma Bölük Komutanlığımızda hem personelimizin, arkadaşlarımızın, hem de askerlerimizin bayramını tebrik etmek üzere bir araya geldik. Allah memleketimize hep böyle güzel günler nasip etsin. Huzur barış içerisinde güzel bir günde, güzel bir havada Kurban Bayramını idrak ediyoruz ben özellikle burada çarşambamızda memleketimizin güvenliği için, asayişi için, huzuru için görev yapan asker arkadaşlarımızın bayramını özellikle tebrik etmek istiyorum. Ben bu vesileyle tekrar hepinizin kurban bayramını tebrik ediyorum. Vazifelerinizde başarılar diliyorum. Ayrıca jandarma ölü komutanlığımıza, emniyet müdürlüğümüze, çarşamba gibi büyük, yüz ölçümü geniş, nüfusu geniş ve o genişlikte, o büyüklükte de vazifesi ağır olan burada bu memlekette bu görevi başarıyla yerine getirdikleri içerisinde içinde kendilerine belediye başkanı olarak teşekkür ediyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum hepinize.